Güzel. Şöyle bir günaydın püftürü püftür püftür. Allah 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 Allah. Çek oğlum, haydi bakalım. Çok güzel be. Bastım ama yani illa kapının kapanmasını beklemem lazım basmak için. İşler bir tık tıkırında yolunda. Beklemediğim kadar güzel gidiyor. Ufak tefek sıkıntılarımız var mı? Evet var. Ama bunlar nedir? Çözülecek sıkıntılar. Bunlar çözülür. Sen bizim orada çok dolaşma da sen... O ne lan, ATM mi oldun? İyi günler, iyi günler. Siz de arada bir evinize gidin be. Hep burada duruyorsunuz. Haydi bismillah. Bilgisayarlara çok laf ediliyor. Bilgisayarlarımıza gereksiz bir şekilde laf ediliyor, yükleniliyor. Böyle bilgisayarlarımız bunu hak etmiyor. Kesinlikle hak etmiyor. O yüzden para biriktireceğiz. Şimdi para biriktireceğiz ve bilgisayarları yenileyeceğiz. Karışık çal be. Çal dur anasını satayım. Bilgisayarları yenileyeceğiz. Virüs taramamız sürekli oluyor. Bu neymiş? Ha, bu şey. Virüs taranıyor. Bu ne? Ha, bunu kapat. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bu ne? Ha, şey değil. Neredeydi o? Şu muydu? Neydi o bizim şey? Onayla 30 dakika içinde. Bunların hepsi var. Güzel. Maskota gerek yok ya. El aleme maskot olmaya ne gerek var? Büyüleyici 150 neymiş? Bir mutfağa ihtiyacım var bunun için. Ay anam. Onayla onayla. Şunlar pahalıymış. Şunları normal yapalım. İşliyoruz be. Dur bakayım burada.
Yani buradayken kapatamıyor muyuz bunları? Kapatamıyoruz galiba mesela bunu. Mesela adam porno izliyor. Bunu nasıl şey yapacağım? Kapatacağım. Ben hükmedemiyorum galiba anladığım kadarıyla. Olur, olur. Dur, büyük mü? Ay, memnun kaldıysanız ne mutlu. Formundasın yine ha. Vallahi yine formundasın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hemen sizinle ben ilgileniyorum. Ay ananın. Neredeydi bu şey? Aç. Aynen. Şunu kapat, zaten otomatik şey yapıyor. Tatmin etmedi yani, keşke haber verseydin de sana bir sakso çekseydim. Nasıl tatmin ettirebilirim seni? Onu yakala oğlum. Aferin, aferin. Baş kutusu boş. Kötü yorum yapmak istemedim ama niye çöp ya? Niye çöp?
Mama.
Yani sizi nasıl mutlu edebilirim? Sizi nasıl memnun edebilirim ben? Mutfak yapayım size. Ne diyorsunuz? Ha, size ben mutfak yapayım ben. Harbi diyorum, size mutfak yapmakta kar var ha. Bak siz mutfağı yapayım ben size. Oyunları falan mı beğenmiyorsunuz? Bütün oyunlar var burada. Aldım işte size bir sürü. Vay anam vay. Herif gördüğünü doğuruyor vallahi. Allah. Bütün oyunlar var işte. Yani piyasadaki bütün oyunlar elinizin altında. Daha ne yapabilirim ki? Arada şey de geliyor çünkü yani en azından tarayıcı açılıyor falan filan diyorlar. Beni üzüyorlar. Beni çok moralimi bozuyorlar. Yani size ben daha ne alabilirim ki? Ya abicim kartın yok mu işte? Öde git. 92 dolar için beni meşgul etme. Ha.
Evet,
Ne ha öyle mi? <laughs> Ne güzel. Ne şu, bütün bilgisayarı şununla yenileyebiliriz. 3 tane bilgisayar var zaten. 4 tane var. 3 tane var. Bütün hepsini şununla yenileyebiliriz. 3000. Bizdeki şu an ikisi bu. Bir tanesi bu değil mi? Bu 3 yıldız, bu 3.5. Ama almışken şöyle baba bir şey mi? Bunlar da pahalı be. Bu 4 yıldız, bu 5 yıldız. Ya bunları dükkanı daha fazla büyüttüğümüz zaman yaparız bunları. Şu olabilir belki. Şu olabilir. Şu bizi kurtarabilir. Önümüzdeki bölüm bunu yapabiliriz. Bugün kazanacağımız paraya göre ya bu ya bu. Bilgisayarları değiştireceğiz. Ya ha bu ha bu. Yani çok büyük farkları yok.
Başka ne yapabiliriz sizin için? Yani konsol yenileyebiliriz. Dükkanımızı büyütemiyoruz maalesef. Teşekkürler, teşekkürler. Yorumlar bence güzel. Pek umursamıyorum. Senin gibi herkes senin gibi olsa keşke. Çok fazla umursuyoruz hayat. Mavi ekran verdi sanırım. Burada virüs yok. Siz beni korumuyor musunuz? Şerefsizler. Ben burada dükkanı daha fazla büyütemiyoruz. Burada mutfak satın alabiliriz. Alayım mı lan mutfak? Ha? Önce parasını ödemek isteyen. Eyvallah eyvallah. Parayı veren düdüğü çalar. 4 saat sen de iyi, iyi oturuyorsun. İyi oturuyorsun. Onayla bakayım. İşleyiz. Bir işleyiz. Galiba yeni mekanı şey yapmak için mutfak önce eklememiz lazım. Hepsi sırayla. Böyle gözüküyor. Deneyelim. 1400 giden 1400 olsun. 2 slot çeviririz. Hallederiz bak. Evet, sonra tuvalet geliyor. Tuvalete de yapıştıralım mı? Ne diyorsunuz? Tuvalete de bir yapıştıralım ben. Mutfak nerede? Aa, ulan arkamda kocaman mutfak oluştu lan. Vay anasını. Ulan ay ananın. Klima düştü yere. Klima yere düşmesin. Klima burada dursun. Otomatik, otomatik. Ne kadar güzel. Ay ananı. Bura niye dağıldı ya? Heh. Ay ananı. Geleni geçeni doğruya bu da. Mutfağımız var. Çok güzel. Şimdi gıda alalım. Gıda siparişi yapalım. Bunları yapamıyoruz galiba. Ben mutfakta ne yapayım? Hay ananı. Bir tesisatçı çağıracağız artık buraya. Yapacak bir şey yok. Buraya bir tesisatçı şart. Ablam sen <laughs> ödemeden çıkmak isteyen emin misin? Bir döner tekme yiyeceksin de çünkü. Neyse. Tanıdı herhalde. Herhalde tanıdı. Ha, şu bilgisayarı açalım. Hemen mutfak. Hallediyorum, hallediyorum. Birazcık bekleyin. Sabır. Sabır nedir? Erdemdir. Sabır. Hallediyorum. 35 dolar falan. Şu makineleri ben birazcık arttırayım fiyatına. 35 dolar benim gözüme şimdi 30-35 dolar çok küçük. Az gelmeye başladı. Ben gıda satın alamıyorum. Öyle bir sıkıntım var. Eski mi olur ne yani? Sen hep aynı adamsın, hep aynı yorum yapıyorsun. Ben seni çözdüm. Ben mutfak satın aldım. Niye yiyecek satın alamıyorum peki? Hı? Değil mi? Bak mesela burada bir çalışanımız yok çünkü, değil mi? Çünkü çalışanımız yok. Bir de mutfak çalışanı lazım.
Bir de mutfak çalışanı lazım bunun için. Her şey para, her şey para. Ama önce tuvalet ya. Tuvalet. Sen git onu yakala. Ben şu tuvalete 1300 dolar değer. 1300 dolar. Herkes tuvaletten şikayetçi çünkü. Tuvalet önemli aga. Yeni şeyimiz yok. Tuvaletimiz neredeymiş hemen. Bir onu da bakalım. Tuvaletimiz de burada. Mis. Allah çok güzel be. Vallahi çok güzel. Aynayı hemen kim nasıl kırdı. Çok güzel. Şimdi bunların da temizliğiyle uğraşacağız değil mi? Ama robotumuz var. Robotumuz burayı da artık elden geçirir. Bu ne? Burası yine mi düştü amına koyayım? Direkt tuvalet kenarı oldu ama burası güzel. Tuvaletimiz de var. Benim yerim pek güzel değil. Tuvalet şunun için oraya gitti. Büyüdük be, vallahi büyüdük ya. Harbiden büyüdük. Vay anasını be. İğrenç bir yer değil. Sen o ağzını bir topla önce.
Oh, I don't know.
Ay ananı. Bak işte <laughs> ağzını toplamayana saldırıyoruz. Allah Allah. Birazcık daha büyüteceğiz işlerimizi. Bilgisayarlar. Şu slotların makinesini arttıramıyormuşuz. Onu gördük. Ben de bunun birazcık pahalı yaparım. Olur biter. Mis.
Okay.
Ver abicim paranı. Eyvallah. 45 dolar. Ne oynadın sen ya? Neyse en azından bahşiş bıraktım. Bu da bir şeydir tabii. Onu yapmayanlar da var. Ver ablacığım. Umarım keyif almışsınızdır. Sizin burada olmanızdan dolayı ben çok keyif aldım çünkü. Aa, tuvalet. Ha ha hanımefendi. Memnun musunuz? Memnunsunuz galiba hanımefendi. Birazcık ayıp ettik sanki. Ben kontrol etmek istedim memnun musunuz değil misiniz diye. Ver abicim parayı, eyvallah. Ayıp ettik tabii yani tuvalete giren yapılmaz. Bu yapılmaz. İnşallah iğrenç kokuyor. Olabilir olabilir, o koku gider. O koku gider. Çok dert etmeyin o kokuyu. Ver parayı. O he, be, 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 he, değil mi? Sprey nerede? Bu hep kokunun nedeni bu şeylerden dolayı. Spreyimizi kaybettik hanımefendi. Bu kokuya birazcık daha katlanacaksınız. Yapacak bir şey yok. Onayla bakayım. Ne cidden kötü, neyse o yine kötü yorumlar geliyor. Sen çalış, sen çalış. Ha sprey gel bakayım oraya böyle. Oo. Şimdi bir dediğim bakayım kötü. Sen kokutuyorsun hep. Hormonu fazla herif. Sen de ulan gelen geçen porno izliyor. Ben bunu nasıl engelleyeceğim? Kötü yorum yapmayı seviyorum. Allah senin belanı kullanmaz zorunda. Virüs istilası imkansız bir şey. Beni koruyorlar burada. Virüs istilası olamaz ya. Bak burada ben korunuyorum. Bu neymiş lan böyle? Heh, güzel. Şimdilik buna bir ihtiyacımız yok. Bu ne? Kötü yorum. Artık ben yorum okumak istemiyorum ya. Vallahi tuvalet de yap. Size iyilik yaranmıyor. Ben onu anladım.
Size iyilik yaranmıyor. Hatta saat kaç olmuş? Kapat anasını satayım. Sokmuşum kişi. Ver parayı. Ver parayı yeter. Ver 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 ver. Sen de ver. Sen de ver. Sen de ver. Efendim kapatıyoruz. Tuvaletlerimiz de çalışmıyor. Kapatıyoruz. Puh. Sen ne yapıyorsun? Işıklar da kapandı. Tabii ışıklar da gitti maalesef. Şöyle sen içeride kalmayı hak ettin şerefsiz. Ben kapatıyorum dedim mi? Dedim. Ben sana kapatıyorum dedim. Bekle dur bakalım. Beyler iyi akşamlar, kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi nöbetler. Ben kapatıyorum dedim. Bakayım hala içeride misin sen? Sen hala içeride misin lan? Kaçmış artık. Klozetten bir kaçmış. Nereden kaçmış bilmiyorum. Kaçmış bir şekilde çıkmış. Aman beyler aman. Burası akşamları size emanet. Benim ufak bir işim var. Beyler. Şeye gidelim ya. Şu gece kulübüne artık bir gitmeyelim bak. Buradan dimdirek yardırırız. Artık bir gece kulübüne gidelim. Hı? İşleri büyüttük. Paramız akıyor. Çok şükür. Artık bir gece kulübüne bir görme zamanı geldi değil mi? <laughs> Abicim kolay gelsin. Kolay gelsin. Ben bir içeri bakıp çıkacağım. Bizim bir arkadaş burada çalışıyormuş da ona bir merhaba diyeceğiz. Hay anam. Oo, ortam ortam ha. Şşş. Bu ne lan? Oğlum. Vay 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 vay. Ablacığım. Özel dans. Lap dans yapılıyor burada yani. Güzel. Ha, ablacığım ben direkt ilgilendin he. Para koparmaya gelme gelme tamam. Ben seninle sonra ilgileneceğim bunu. Kumar makinesi 100 dolar. Deneyelim hemen. Bir bok gelmedi değil mi? Kandırdınız değil mi beni? Beni kandırıyorsunuz. Ben 100 dolar şu an iki kere kucak dansı yaptırmıştım. Aa geldi 400 dolar. Eyvallah eyvallah. Şimdi paramızla bulduğumuza göre önce sen ne yapıyorsun? Şimdi para da kazandığımıza göre önce birazcık tabii para da kazandık. En azından cepten yakmayacağız. Önce birazcık ortam sezeceğiz. Buranın sesi beni bastırıyorsa çok üzülürüm. Harbi çok üzülürüm. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Allah müziğe bak müziğe. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu da düşür iyicene. Heh. Dur.
Şimdi bu abimiz kendinden geçmiş. Olur olur. Bir dakika, ben şöyle bir <laughs> etrafı şey yapayım da ablacığım. Siz özel dans yapmıyorsunuz galiba. Ben sizi kestirmiştim. 200. Sen daha şeysin galiba. Kıdemlisin burada. Oh tabi tabi. Ne kafalar ne kafalar. Abicim eğleniyorsun galiba ha? Ben yeni geldim. İlk defa geldim buraya. Tabi. Benim de şu az ileride bak, aynı sokakta az ileride bir şey var. İnternet kafe yeni açtık. İşleri de büyütüyoruz gıcırında yani. Böyle yerlere para vermek istemiyorsan tabii bazı müşterilerimiz bir açık bulmuş. Bizim VPN diye bir şey kullanıyorlar. Onu sana şey yapabilirim gelirsen eğer. Tabii bizim bir de özel bilgisayarlarımız var. Sen şimdi burada izlemeye para veriyorsun 100 dolar. Bizim orada şey beleş. Tabii yarım saati 40 dolar. Aynı şey, hemen hemen aynı şey. Sen tabii bunu seviyorsun. <laughs> Hanımefendi birlikte dans edelim mi? Hop. Ben de bazı figürleri biliyorum. Hop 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 hop. Hatta en sevdiğim figür de budur. En sevdiğim figür budur. Hop. Bu figürü yeni öğrendim. Adı Deve Cüce. <laughs> Gelin isterseniz benim dairemde bu figürü size öğretebilirim. Yok. Hanımefendi. Ben buraya çıktım da pardon. <laughs> Ben sizi şöyle yakından izleyecektim. Güzelmiş. Hay maşallah maşallah maşallah. Sizi hapsetmişler buraya. <laughs> Allah kurtarsın. Allah Allah. Ne ki 200 dolar. Sen gel bakayım buraya. Gel gel. Gel. Gel gel gel. Kapat kapıyı da bakayım. Kapı açık mı? <laughs> Burası umumi mekan. Yani. Stripper. Nerede stripper? Ha? Nerede? Burada mı? Haydi haydi bakalım. Ulan gösteri de göstereymiş be. Bir sigara yakılır buna be. Sigara yok yanımda. Şuna bir sigara yakılır be. Hay maşallah, hay maşallah. Blood dans değil ama. Ya benim bu kadar mı yani? <laughs> Benim 200 dolarım <laughs> bu kadar mı? Neyse Allah'tan. Allah'tan hemen gitme, hemen gitme ama dur. Yok yok öyle bir şey yok. Allah'tan <clears throat> buradan kazandığımız parayı harcadık. Bir şey yokmuş beyler burada mekanda beklediğimiz kadar büyük bir eğlence düzenlenmiyor. Onu öğrenmiş olduk. Gezmiş görmüş olduk.
Şurada bir oda daha var. Oo, bura nere lan böyle? Aa, burada ağır adamlar var galiba. Sen biraz hafifsin. Aa, lan nereyi bulduk lan? Şşş. Blackjack gel. Bahis. <laughs> Biz 40 dolar başlat bakayım. 20 kal. Kazandım tabi. <laughs> Ne demek, ne demek. 50 dolar. Ya kumar <laughs> alemlerin yeni şeyiz biz. 8 mi geldi vay amına. Yat 10. At 13. At 19. Kal. Hay ananı kasa gibi senin. At bakayım bir el daha. Bir el daha at. Hala kârdayız. Gel. 16. Gel. Güzel kal. Berabere mi? Vay kasa gibi senin. Tamam. Hala daha kârdayız. Biz 400 kazandık. Girişte 100 verdik. Laptans 200 300. 80 kazandık. Kârdayız kârda. Tamam. Oyna bakayım. 10 geldi. 14 geldi. Ver bakayım 20. Kal bakayım. Kazandım. Hala daha kârdayız. Oyna bakayım ya. Valla şunları biraz yolalım be. Gel bakayım. 16 ver bakayım. Puh. Tamam. Devam. Ver bakayım 16. Ver bakayım 19. Kal bakayım. Eyvallah eyvallah. Tamam devam. Hala da zararda değiliz. Zarar değiliz. Bir elde oynayabiliriz. Ver bakayım 14. Ver bakayım 20. Kal bakayım. Çok güzel ya. Devam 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 devam. Ya var ya, koymuşum internet kafesine be. Vallahi koymuşum internet beraber. Tamam. Para kaybetmeyelim de. Bırakıyorum lan işi. Harbi bırakıyorum. Ben buradan yolumu bulurum. 14. Ver bakayım. Tuh. Şansın böylesin. Son bir el daha atacağım. Bu eli de büyük atacağım. Bu eli de büyük atacağım. Ben gözü kararttım. Devam devam. Ver bakayım 13. Ver bakayım 7. Puh. Lan böyle şans mı olur be? Pardon. Yanlış tuş. Benim kumarım biter. Size iyi eğlenceler. Yine kazandık galiba. Bir 50 dolar falan kârdayız. Şu kasa açılmıyor mu? Açılmıyormuş. Bu tablo mablo. Bunu bizim dükkanda kullanırız. Yok. Bol kazançlar efendim. Güzelmiş. Güzel. Sırf blackjack için gelinir buraya. Arada birkaç kızla konuşuruz tabii. Kolay gelsin abla. Bu elemanın olayı ne acaba?
Biz burada işimizi göremiyoruz. Kendi tuvaletimi kullanırım ben de. Aç. Aç lan. Ha, böyle açılıyormuş. Çıkmak istiyorum. Çıkar beni. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hey hey sen uyu. Ben senden ne alacağım biliyor musun? Hah. Sen bana ver bakayım bir tane yangın söndürücü. Eyvallah. Şimdi bunu al abicim, at çantaya. Sen bana bir tane sprey ver. Tamam. Tamam. <clears throat> İşimizin başına dönelim. Nereden gidiyorduk lan? Buradan mıydı? Hı. Oo gençler kolay gelsin ya. <laughs> Biraz akşamdan kalmayayım da. Şimdi şunu şuraya koy. Bu sprey değil mi? Bu sprey bizim masada dursun. Güzel. Yangın söndürücü bizim cepte. Diğer yangın söndürücüyü sağa sola atmışım galiba. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Robotumuz temizliyor. O temizlesin. Bu mutfağı yaptırdık da boşuna mı yaptırdık? Niye bu? Bomboş. Hiçbir şey yok. Bilgisayarımızı açalım. İşimize bakalım. Aa, saat ulan 5 olmuş ve bu saatten sonra iş yapılır yapılır. Bugün geç açtık be. Grafik kartını gördüm ya, binlerce saat madencilik. Değil aslında. Madencilik o işe de gireriz. Gireriz. O işe de gireceğiz. Bizim her işte bir taramız olacak. Ama önce para kazanmak lazım. Epeydir bir çevirmiyoruz be. Hadi be. Gel bakayım. Ben şanslı olduğumu hissediyorum ama mail. Bizi tercih ettiğiniz güvenliklerden biri. Teşekkür ederim. Güvenlik bildirimleri. Teşekkür ediyoruz ya, hırsızlar mırsızlar siz engelliyorsunuz değil mi? Daha önce bir şeyim çalındı ama haberiniz olsun. Gel bakayım. Bugün tamam mı? Gözü kararttık. Hadi bakalım. Bugün o göz karartıldı. Müşteri gelmiyor derken. Böyle şans mı olur amına koyayım, mutfak bura. Aç aç. O hırsıza bir engel olun. Belim falan ağrıdı be. Vallahi. Yani hiç müşteri gelmedi. Kafe açık güzel. Müşteri gelmedi bu ara gelmiyor müşteri demek ki bu saatlerde. Bir maskot gerekebilir. Maskotla mı şey yapalım?
Biz para kazanıyor muyuz? Spin durdu mu? Durmasın. Çalış, vur. 10 dolar. 10 dolar kâr değil bizim için. Vur. 40 dolarla bahis yaptık oğlum. Vur. Hay ananı. Niye gidiyorsunuz hanımefendi? Hiç istek sesi falan da gelmedi. Vur anasını be. Onayla şunu. Şöyle biraz izleyelim. Onayla bunu da. Bana para kazandırırım be. Onayla onayla. Bunları hepsini onayla. Hadi bakalım birazcık bana para kazandır. Boş çıkıyor. Boş çıkmasın. Boş çıkmasın. Daha büyük kazandır bana. Daha büyük. Kim ne konuşuyor lan burada? Ver lan para. Para. Heh, kaçtı bakayım bak ne oluyor. Koş yakala, aferin. Sonra niye dayak çözülmüş? Dayak çözüm değilmiş. Hı. Bir kârda değiliz ya bu işten. Harbi kârda değiliz ha, haberiniz olsun. Slot'tan artık kazandırmıyor be. Biz şeye bakalım. Bizim bir yerde bir şeyimiz vardı. Kripto paramız. Ada. Adadan da kazanamıyoruz be. O daha çok artacak o. Gidilmeyecek bir yer deyip 3 yıldız verip bir de üstüne like atıyorsun. Enteresan bir kişiliksin sen. Maskot alalım mı? 3250 dolar. Bir şey değil aslında ya. Şef kiralayabiliriz. Kiralayalım, ne olacak anasını satayım. Çalışsın dursun be. Şef. Ver abicim parayı. Eyvallah eyvallah. Siz yine tweet atmaya geldiniz galiba. Sen ne yapıyorsun? Ha şimdi sana ürün almak lazım değil mi? Ha. Gel bakayım. Yo, hala kilitli. Bundan alabiliyoruz galiba. Niye alamıyorum? Gıdalar bu mu varmış sadece şimdi? Dur şu isteği bir onayla. Ne oluyor lan? Ha, karttan geçti 300 dolar. Çok sağ olun, çok sağ olun hanımefendi, çok sağ olun. Işıkları bir yak ya. Işıklar zaten yanıyormuş. Güzel. Şimdi olay ne? Raf, ben sana şey mi yapmam lazım? Kahve. Ah, özür dilerim, özür dilerim. Senin düzenini bozmak istemem. Ben çalışan adamın işine karışmam. Sen para mı ödeyeceksin? Aferin. Teşekkürler, iyi günler. İyi günler. 31 dur, sen dalga mı geçiyorsun benimle? Hırsız engelle, çok teşekkür ederim. Vay şerefsiz.
Şimdi gıda, evet bu şimdi var mı bizde? 5 dolar mı bu? Gıda, ben bunu alamıyor muyum? Nasıl alacağım? Sevdim. Ya senin ben ağzına kurban olayım. Seversin tabii. Buradan mı bir şey alacağız? Sosisli arabası gerek. Buradan para kazanabilir miyiz sosisli arabasından? Kahve makinesi. Otomat. Aa, otomat çok mantıklı. Tost makinesi. Mikrodalga. Aha şimdi güzel. Pisuar misuar falan eklendi. Buzdolabı eklendi. İşler bir tık daha büyüyor. Güzel. Onların hepsini sırayla şey yapacağız. Ben şu sesi birazcık arttırayım. Birazcık kısmıştım çünkü. Heh. Bu arkada da benim müziğin çalıyor olması çok güzel ya. Kapandı mı dükkan? Bugünlük bu kadar mıydı? Bakayım, evet, saat gecenin 4'ü olmuş. Kapat bakayım, ben bir evime gideyim. Şu son kez şöyle yorumlara bakayım. Bilgisayarları da el atacağız. Bilgisayarda el atacağız. Ben bu şefi kiraladım mı? Bu şef ne boka yarıyor? Sen ne çalışıyorsun ya? Boş boş hep buralar boş. Sen ne yapıyorsun? Bir bok yapmıyorsun sen. Ona da bakacağız be. Ona da bakacağız. Şu elektriği kapatalım. Fatura gelmesin. 8 dolarımız varmış. Alalım. Beyler. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ben gideceğim, yatacağım, uyuyacağım. Zaten dün gece de hiç uyuyamadım. Siz spordasınız. Devam. Buralarda hiç dolaşılıyor mu? Yok, buralarda bir şey yok. Memur bey, memur bey. Ben gideceğim, yatacağım, uyuyacağım. Ay ay. Aç bakayım. Aa, manyak hala tarıyor bak, sesi buraya kadar geliyor. At bakayım bir yorgunluk nargilesi. Oo mis mis mis, Allah Allah. Bayılıyorum şuna ya, şuna bayılıyorum. Yatalım uyuyalım. Yarın ola hayrola.